Merhaba, ben Pati. Ben küçük, tüylü ve meraklı bir kediyim. Bugün size bahçede yaşadığım küçük bir macerayı anlatacağım. Bir sabah güneş pencereden içeri süzülürken ben de dışarı çıkmaya karar verdim. Bahçede kelebekler uçuşuyor, çiçekler rüzgarla dans ediyordu. Tam bir kelebeği kovalarken birden küçük bir çukur gördüm. Merakla içine baktım ve orada minik bir kuş yavrusu gördüm. Yuvasından düşmüş olmalıydı. "Merhaba küçük arkadaş," diye mırladım. Kuş yavrusu biraz korkmuş görünüyordu. "Endişelenme, sana yardım edeceğim," dedim ve yavaşça onu yuvasına geri götürdüm. Anne kuş dalların arasından bizi izliyordu. Yavrusunu görünce mutlulukla öttü. O gün küçük bir yardımla bile büyük bir fark yaratabileceğimi öğrendim. Artık bahçede gezerken etrafımdaki herkese yardım etmeye çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki küçük bir iyilik bile her şeyi değiştirebilir.